Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber minik bir minik tatlış bir defter yapacağız. Şöyle bir tane defterimiz var. Böyle üzerine yazılar falan yazabilirsiniz, resim yapabilirsiniz. Gel, ben bunu çok beğendim yaptığımda. O zaman bu arada arkadaşlar videolarımızı beğenip kanalımıza abone olduysanız, bu arada yorumlara başka hangi video atmamı istiyorsanız yorumlara ve yazabilirsiniz. O halde yapılış videomuza başlayalım. Arkadaşlar malzemelerimiz bunlar olacak şimdi. Birinci malzememiz arkadaşlar bir tane kağıt lazım olacak. Sadece bir tane A4 kağıdı lazım olacak. İkinci malzememiz bir tane makas olacak. Üçüncü malzememiz tabii ki de zımba lazım olacak. En sonuncu malzememiz herhangi bir boya gibi bir şey kullanabilirsiniz. Tabii ki keseceğimiz yerler için bir tane de kurşun kalem ya da uçlu kalem kullanabilirsiniz. O halde yapılış videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kağıdımızı bu şekilde katlıyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde şöyle katlıyoruz. Sonra üstüne bir kez daha yapıyoruz. Evet. Böylece burasını yapmış olduk. İkinci kısımda da bu sefer buradan buraya katlıyoruz. Böyle. Evet. Böyle katlıyoruz. Sonra üstüne tekrardan katlıyoruz. Önceki gibi. Evet. Yaptık. Şimdi arkadaşlar bize kurşun kalem ya da herhangi bir siyah kalem lazım olacak. Çünkü buralarımızı, yani buraları keseceğiz. Şöyle çizgilerimizi atalım. Şöyle. Sadece bu üç yere çizik atıyoruz. Evet, çizdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buralarımızı makasla hemen kesiyoruz. Şöyle. Sadece çizdiğimiz yerleri kesiyoruz. Şöyle. Bundan da kesiyoruz. Ve burayı da.
Evet, böylece buralarımızı kestik. Sonra arkadaşlar kağıdımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle kesiklerimiz oluştu. Ardından arkadaşlar sonra bu katladığımız yerlerden tekrardan çiziyoruz. Şöyle burayı da çizeceğiz. Sonra arkadaşlar bu çizdiğimiz yerleri de kesiyoruz. Şöyle. Burayı da keselim. Evet, işte buralarımızı kestik. Makas şöyle dursun. Şimdi arkadaşlar bu kestiğimiz yerleri buraya doğru katlıyoruz. Evet, böylece yapmış olduk. Sonra kağıdımızı ters çevirip şöyle yan tutup bu tarafa doğru katlıyoruz. Katladıktan sonra buraları da aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Sonra arkadaşlar şurada bir yer açacağız. Bakın şu olduğu yerde bak şöyle oldu demek kağıdımız. Evet. Şimdi buraları açtık. Böyle buraya doğru birleştiriyoruz. Böyle bu şekilde. Böylece minik defterimiz hazır. Tabii ki evet buraları açılıyor. O yüzden buraları zımbalayacağız. O yüzden size bu yüzden de zımba lazım dedim. Şimdi zımbayla hemen şu açık olan yerleri, yani bu kenarları zımbalıyoruz. Eğer zımbanız yoksa da bu kenarları, yani mesela benim zımbaladığım yerleri, şu kenarları yapıştırabilirsiniz. Yani normal böyle yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Şöyle. Evet, böylece minik defterimiz hazır oldu ve son kısma geldik. Bu son kısımda bunun üzerine resim çizebilirsiniz. Tabii ben defterimi böyle süslü yapmak istedim. Evet, diğerinde de böyle kalpler yapmıştım. Buna da şimdi bir tane istediğiniz herhangi bir şeyi çizebilirsiniz. Ben buna böyle paticikler çizeceğim. Şöyle.
Sizler de istediğiniz herhangi bir şeyi çizebilirsiniz. Sonra küçük kalpler yapıyorum. Böylece arkadaşlar defterimiz hazır. Eğer boyamak istiyorsanız tabii boyayabilirsiniz. Ben patilerimizi tabii ki pembeye boyayacağım. Şöyle fosforlu pembemizle boyayacağım. Şöyle boyayalım. Şuna bir tane yuvarlak koymayı unutmuşum. Evet. Devam edelim. Neredeyse bitiyor. Şöyle şuraları da boyadık mı? Böylece arkadaşlar işte defterimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok tatlış oldu. Ayrıca minik böyle küçük defterler. Tabii arkadaşlar siz daha fazla sayfasının olmasını istiyorsunuz. Mesela benim böyle şöyle bir yerim oldu. Orayı böyle makasla kesebilirsiniz. Böylece bir sürü sayfanız da olabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sonra başka hangi video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.